Sevgili izleyiciler, şimdi Muğla'ya gidiyoruz. Ekranlarınıza getirdiğimiz yat tam 4 kattan oluşuyor. Büyük yatlardan bir tanesi Cayman Adaları bayraklı Rus bir iş adamına ait. Şimdi bu yatın görüntüleri geliyor ekranlarınıza.
91 metre uzunluğunda dünyanın en büyük yatları arasında gösteriliyor. İçinde ise yok yok. Rus iş insanına ait süper lüks yat Lady Lara, Muğla'nın Marmaris ilçesine geldi. Görenlerin dikkatini çeken yatın içinde spor salonu, lüks suit odalar, yüzme havuzu ve helikopter pisti bile var. Su üzerinde beyaz bir kuğu gibi süzülen yat görenleri kendine hayran bırakıyor. Rus iş insanı Alexander Machkevitch ailesiyle birlikte tatil için Marmaris'i seçti. İş insanı 2 yıl önce de yine tatil için Türkiye'ye gelmişti. Kuşadası limanına yanaşan yata 30 tankerle 2 milyon liralık yakıt ikmali yapılmıştı.